Merhaba. Umarım sesim iyi geliyordur şu an. Biraz dalgaların sesi var ama. Bakalım, böyle bir rastgele <laughs> video çekmeye çalışacağım. Haxhack olarak. Bugün konumuz böyle sohbet muhabbet ya. Hani herhangi bir hile veya öyle content yok. Hani bilgilendirici video yok. Sohbet muhabbet, canım sıkıldı. Dedim az dışarı çıkayım. Konu olarak da bir şey bulamadım yani şahsen gelirken müzik açtım. Müzik dinliyordum. Wow. Öyle dedim bir video çekeyim ya. Konumuz ne olsun? Yaz olsun mesela. Deniz gösteriyorum burada. Biraz hala sonbahar havası var ama gökyüzü falan biraz mavimsi. Böyle yaz gelince renkler falan şey oluyor genelde. Böyle kırmızıya çalan sarımtırak bir renk. Daha çok sarımtırak galiba ama. Ya yazı seven var mı aranızda bu arada? Çünkü yazın geldiğini şuradan anlıyorum ben. Mesela kışın şey yapabiliyorsun, camı açabiliyorsun, hani ışık açabiliyorsun. Ampulü açabiliyorsun, camı da açıyorsun son şey. Sonuna kadar. Tabii bunu kışın yapmamanız lazım normalde ama diyelim ki yaptınız, hani benim gibi manyaksınız. Havayı ısıtıyorsunuz kaloriferle. Şurada bu arada kaz var. Görünüyor mu bilmiyorum ama. Şurada mesela şu an suyun altına girdi. Neyse. Abi kışın bunu yaptığınızda şey gelmiyor. Böcek möcek gelmiyor odanıza. Ama yazın geliyor. Yazın geldiğinde ben buradan anlıyorum genelde. Eğer odamda böyle böcek ölüsü falan gördüm ampulün aşağısında. Çünkü manyaklar genelde şey yapıyor. Işığa geldikleri için ampule böyle tutunuyorlar. Aa ışık diyorlar. Güneşe geldim sonunda diyorlar. Sonra ölüyorlar orada ısıdan mısıdan. Umarım ses kalitesi iyidir bu arada ya. Ses kalitesi kötüyse atmam büyük ihtimalle. Şurada bir tane daha kaz var. Görünüyor görünmüyor büyük ihtimalle ama. Şu. Çok kalitesiz ya. Ha bak aşağı girdi neyse. Ne kadar bak. İnsan dışında her şey çalışıyor abi. Türkiye'de. Niye? Çünkü Türkiye'de abi. Şimdi ya, konuya girelim mi direkt? Ekonomiye girelim mi? Konu ekonomi olsun mu ya?
Aslında 3 tane konu olabilir ya. Bir ekonomi. 2 yazın gelişi, dezavantajları vesaire. 3 yaşlanmak abi. Şu an mesela eskiden abonesiniz büyük ihtimalle çoğunuz. Yıllardır abonesiniz. Yeniler az çünkü. Yeni aboneler. Video atmıyorum çünkü. Mesela hepiniz büyüdünüz ya. Ben de büyüdüm. Büyüdük yani. Hep beraber büyüdük aslında. Yani ilk videomu ben 17 yaşımda atmıştım. 2017 falandı. Bu arada 99'dayım, 2000'li değilim. 17 yaşımda falan işte ekseki yaptığımda YouTube video değil mi? Onları sildim ya. Şu an 22'yim abi. 5 yıl geçti. 5 yıl ne ara geçti ya? Size yaşlandığınızı düşünüyor musunuz yoksa büyüdüğünüzü mü düşünüyorsunuz? Ben üniversiteye geçtiğimden beri yaşlandığımı düşünmeye başladım. Mesela bu video, ben eski videolarımı hala izliyorum bu arada. Mesela gelecekte bu videoyu izlediğim zaman bakacağım, diyeceğim ki abi 22 yaşındaymışım. Vay aman koyayım, ne ara vakit geçti bu kadar. Abi gün geçtikçe ölüyoruz yani. Bir anda felsefik konulara girelim mesela, ölümden sonrası vesaire. Ulan girerim. Konuşmayı da seviyorum öyle konuları ama. Dinden bağımsız konuşmamız lazım öyle konuları. Çünkü en büyük iki dine bakıyorsun. Diyelim ki Müslümanlık, Hristiyanlık. Tamam. İkisi de diyor ki abi cennet, cehennem, ikisinden birine gideceksin ölünce. Ben şahsen yaklaşık 17-18 senedir falan WoW'la büyüdüm. World of Warcraft. Yani keza Türkiye'de şey vardı, Metin 2 var, Knight var. Hani onlar da büyümüş olabilirsiniz. Abi bu oyunlarda ne var? Şimdi çocukluktan beri aşina olduğumuz ölünce kalkıyorsun abi yani hani ölüyorsun. Bir şeye basıyorsun, kalkıyorsun. Ne oluyor? Eşyaların biraz zarar görüyor en kötü. Belki bazı oyunlarda XP kaybediyorsun. Ama tekrar kalkıyorsun, tekrar yaşama devam. Aynı karakterle. Yani o yüzden biraz reenkarnasyona iğmeleniyorum diyelim. Ama tam olarak da inanmıyorum ona. Ama yok efendim, cennet cehennem bu kavramlar bende yok ya. Çünkü mantıksız geliyor, tamam mı bak. Mesela Müslümanlıkta ne var? Abi diyelim ki iyi bir insansın ama namaz kılmıyorsun falan. Namaz kılmadın, hacca gitmedin, paran oldu. Yani hani mümkünatı vardı, gidebilirdin ama gitmedin falan. Hani namaz kılmıyorsun, oruç tutmuyorsun. Wow. Sinirlendi birileri.
Diyelim ki tutmuyorsun. Abi ilk başta cehenneme gidiyorsun diye biliyorum ben. Ondan sonra eninde sonunda diyelim 10.000 sene abi yattın orada, cehennemde yattın. Eninde sonunda tekrar cennete gidiyorsun. Abi şimdi bak sonsuz hayat yaşayacaksın değil mi öldükten sonra? Yani sonsuz bir hayat yaşayacaksın ama 10.000 yılın bir değeri yok ki orada. 10.000 yıl yaşarsın, biter gider. Diyelim ki abi bu dünyada 100 yıl yaşadın hadi. Max sallıyorum 100 yıl hadi. Taş çatladı patladı 100 yıl yaşadın Türkiye'de. Helal olsun bir kere. Birincisi bu achievement kazandın. Yani 10.000 yıl falan en de sonunda gidiyorsun yani. Zaman kavramının pek bir değeri kalmayacaktır diye düşünüyorum hani öyle bir durumda. O yüzden bana mantıksız geliyor ya. Bir kere oğlum cennette erkeklere ne verilecek? Huri verilecek değil mi? Karı. Karı veriyorlar sana. Tamamen günümüz insanlarını mest etmek uğruna yani adamları manipüle etmeye çalışmak gibi geliyor bana. Wow. Ulan birileri inanmıyor galiba. O değil de ben bunları konuşunca niye deniz bu kadar üstüne üstüne geliyorlar? Neyse. Yaz geliyor be. Şaka maka yine geliyor yaz. Yaz öyle bir sezon ki sadece bir hafta böyle çok güzel anılar yaşayacaksın diye bütün yıl peşini kovalıyorsun bir haftalık tatil için. Ama geldiği zaman da 3 ay çile çekiyorsun abi. Abi o kadar terliyorsun ki. Bak kışın bir çaresi var, tamam mı? Üşüyorsun üşüyorsun abi. En kötü 2 tane battaniye çekersin üstüne. Benim gibi yapmazsın, camı kapatırsın. Ben soğuğu seven biriyim. Abi halledersin soğuğu ama yaza abi çözüm yok ya. Yaz öyle bir sezon ki bir yerden sonra şey demeye başlıyorsun. Abi bu klima artık soğutmuyor beni. Yani hem vantilatör hem klima aynı anda. Bir geliyor öyle. Aa bir de bir şey diyeceğim. Elektrik faturalarından haberiniz var değil mi? Siz klima açabileceğinizi düşünüyor musunuz? Şey videoları vardı abi eskiden. Geçen sezon galiba. Geçen yaz ayında. Yaz aylarında.
Böyle soğuk buz şişelerini bir şeye koyuyorsun böyle. Vantilatör pervane takıyorsun ucuna, al sana klima abi. Öyle şeyler mi yapacağız acaba ya, bilemiyorum. Şu klima çok pis şey yani, elektrik yiyor. Buzdolaplarını kısacağız galiba. Bir de yaz ayında olsun. Kanka oğlum diyeceğim yani yaz ayında sıkıntılar bence aşırı tavan olur. Millet nasıl geçiniyor abi? Asgariyle. Bir de şey diyorlar. Asgari vermiyorlar diyorlar. Şey yapıyorlarmış işverenler. Asgariyi veriyormuş, veriyor diye gösteriyorsun abi. Formalite icabı. Gönderiyorsun yani parayı ama işçiye de diyorsun ki abi 1000 lirası sen bana geri vereceksin diyor. Yoksa işten çıkartırım diyormuş. Doğru mu bilmiyorum. Ben çalışmadım, ben yaşamadım, duymadım hani birinci şahıstan da yani. Mişli mışlı geçmiş zamanlı duyumlar aldım. Siz ne yapıyorsunuz? Siz ne ediyorsunuz? Yaşlandığınızı düşünüyor musunuz? Bana bunlarla gelin abi. Bana deyin ki bak öyle güzel bir hayat yaşıyorum ki, öyle güzel bir gençlik yaşıyorum ki deyin. Abi senle büyüdüm deyin. Beraber büyüdük deyin. Ben şu an Miami'de geziyorum deyin. Veya ne bileyim Ege kıyılarında sallanıyorum deyin. Kız sallıyorum deyin. Bilmiyorum. Bende şey var mesela. Bende iki tane state var. iki tane durum var. Bir gamer durumu. İki de şey sosyal durum. Şimdi gamer malum. Abi asosyal oluyorsun. Sabah kalkıyorsun. Direkt bilgisayar başına abi iki oyun açıyorum ben mesela. LoL ile WoW açıyorum aynı anda. Birinde level kasıyorum. Birinde giriyorum rank falan kasıyorum. Karakter satıyorum. Oradan maddi bir gelir. Yazılım yapıyorum arada freelance. Oradan maddi bir gelir. Benim hayat böyle geçiyor. Araba aldım bu arada ya. O çok güzel bir şey mesela. Yazılım güzeldir. Yazılım yapın. Ya da yapmayın. Bana rekabet çıkıyor sonra. Yapmayın yapmayın. Şimdi bana çok yapay geliyor ya. Şu mesela. Bana realite gibi gelmiyor. Ya neymiş efendim? Bak mesela şurada iki tane vertex falan çarpışıyor yani bak. Unreal Engine bak. Unreal Engine yani hani bu. <laughs> Bunu farklı bir şekilde açıklayamaz.
Düne kadar yaklaşık aylardır, ne bileyim 4-5 aydır falan ben şeydeydim abi. Asosyal state'indeyim. Gamer state'indeydim. Bugün itibariyle ya dedim, baktım oyunlara abi, hiçbirini oynayasım gelmedi. Dedim ki abi ben galiba yine sosyal state'e geçiş yapıyorum. Böyle bir yattım abi. Bıraktım şeyi, bilgisayarı. Ha, iki tane kaz var orada. Videoda görünmüyor ya. Yattım abi yatağın üzerine, baktım. Dışarıya bakıyorum, tamam mı? Uzun zaman sonra ilk defa dışarı bakıyorum. Abi hava var. Yani nasıl açıklanır ki bu? Son 5 ayın falan sürekli monitöre bakıyorsun abi. Desktop'ında geziyorsun. Sonra bir anda dışarı bakıyorsun. Sosyallik. Abi o state öyle bir şey ki böyle. Herhangi bir şekilde dışarı çıkmak istemiyorsun. Sosyallik istemiyorsun hayatında. Ama sosyal state'te de öyle bir şey ki böyle bilgisayara bakmak istemiyorsun. Böyle geçiş evresindeyim şu an ya. Şu an insan sesleri duydum. Ben şu an biraz geçiş evresinde olduğum için asosyaliz abi. Neyse. Neyse efendim. Diyeceklerim şu an için bu kadar. Ben daha konuşurum da. Burası sıktı lan. Bu nasıl bir şey oğlum ya? Sürekli dalga geliyor falan. Yani gereksiz. Bilemiyorum Altan ya. Ama güzel oldu ya. Çıktım böyle 40 dakika yürüdüm. Bak burayı bulabilmek için 40 dakika yürüdüm. Emniyetin oradayım. Karadeniz'de karşınızdaki de Karadeniz bu arada. Vay be Karadeniz. Ne anlarımız geçti. Sıfır. İleride botlar var. Denize mi açılsam lan acaba? Onu düşünüyorum ben mesela bir ara. Zevkli olmaz mı mesela? Denize açılmak, dünyayı görmek. Bence zevkli olurdu. Neyse. Bu videoluk kapatalım. Şurada bak bir tane kaz var. Bu sefer görün yani, bu yakında bak. Ha şu. Sok kafanı oğlum suya. Puh. Düş aşağı. Düşmedi. Neyse efendim. Görüşmek üzere. Haxhack artık sohbet muhabbet. Ne bileyim, severseniz falan yazın. Sevmezseniz sevmedim yazın. SG yazın bana, böyle haxball falan çek yazın. Ya da yazmayın ya onları. Aa, bir tane daha kaz var. Haxball oynamıyorum ya. Rocket League falan oynuyorum. Yaşlandık abi artık.
Neyse efendim, sevdiyseniz sevdik yazın. Yaşlandıysanız yaşlandık yazın. Bu video edit gelmez direkt atlar. Aa, çok yakınıma geldi lan. Pişt, lan. Aa, aşağı atladı. İbne. Kaçarsın tabii. Kameradan korkuyor beyler, yanlış anlamayın. Neyse. Üçüncü kez elveda ediyorum. Hadi görüşmek üzere. Son kez bir göstereyim etrafı efendim. Hadi elveda.